Pideciyahya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ahmet'le birlikte Deşkin Bab oynuyoruz. Hoş geldin Ahmet.
Hoş buldum.
Bu neymiş lan böyle?
Allah Allah.
Let's go. Kardeş. Ya sen ne şerefsiz bir insansın ya.
Şey, zorlama yani benle. Ben değilim kardeşim. Başta ibnelik yapan sendin yani. Hayır.
Ya yürü git ya.
Ya kanka elinde sonunda beni geçiyorsun zaten. Sus ama.
Ya sus.
Ben mal mal çarpıyorum bir yerde.
Ne şerefsiz adamsın ya.
Orada geçersin. Ben bu haritayı biliyorum zaten. Ne yaparım da.
Biliyor musun?
He.
Ben niye bilmiyorum?
Salak oynadık ya beraber.
Hatırlamıyorum ya.
Hadi kardeş sen malsan ben ne yapayım yani? Ne yapayım yani?
Ya sus he he.
Burada zorlu bir engel de vardı onu da hatırlıyorum ama. Yaparsak.
Sıkıntı yok birader.
Ana. Ha tamam.
Oğlum ne oluyor lan? Ya of, enayi gibi aşağı düştüm.
Harbi bu kadar nasıl başardın ya?
Aynen. Ters takla attı araba.
Patladın mı? Yo.
Yo, sadece düştüm. Uy, topladım topladım topladım, sıkıntı yok.
Helal.
Go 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 go, bas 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 bas.
Bu arada bu yarış kısaydı, haberin olsun.
Olsun. Olsun kardeşim, sıkıntı yok. Uy, çarpma çarpma.
Hallederiz diyorsan ne problem.
No problem, no problem. <clears throat>
Bir şey söyleyeceğim kanka. 4 ve 6 tuşları bir boka yarıyor mu?
Evet, bazen.
Yaramıyor.
Bazen.
Ha. Nerede yarıyor mesela?
Ters döndüğünde. Vay canına, değil mi? Lan.
Yo, ben A ile D ile dönüyorum.
Ya gerizekalı, bazen çapraz bir şekilde dönüyorsun.
Neyse onun kafana çok takmayalım bence.
Ben kullanıyorum, sen kullanmıyorsan ben ne yapayım birader. Mesela bak, bak şu an kullandım mesela.
Helal.
Ops, bas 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 bas.
Kanka eğer bu yarış böyle giderse ben kazanacağım.
Şerefsizlik yaptın çünkü.
Ben ne yaptım oğlum? Sen kendin düştün aşağıya.
Ya yürü git ya.
Hız vardı orada. Hız aldım. Düştüm ben, ne yapayım ya.
Adam sen 3 saniye beklersin.
Kanka şu an durmam imkansız çünkü borulardayım ya.
Ya boruya kafa atalım, sen sus.
Ha bak şu an durdum. Tamam devam. Bir yerde kaza yaptım. Orada 3 saniye oyalandım. Oraya sayarsın.
Yok kardeşim, ben isteyerek 3 saniye durmanı istiyorum.
O zaman durmuyorum kardeş.
Duracaksın lan.
Lan sen de bir...
İşte ben bu boru...
Ya sen nasıl bana 30 saniye fark atabilirsin ki? O kadar aramızı açmadık diye düşünüyordum.
Kanka benim arabam modifiyeli. Sen cimrisin, para vermiyorsun.
Ya ne alaka, ne alaka ya?
O yüzden araban daha yavaş geldi ya cimri.
Ya ne alaka? Sen arabasına 10 numara turbolar yerleştirmiş de laf ediyor burada ya.
Var oğlum, turbo var bende, sende yok ki.
Ya bir tane turbo yerleştirmişsin o kadar ama.
50 milyar para verdim. Çalışmıyor bu.
Yakalayacağım seni.
Böyle yakalarsın bu arada. Kaza yap. Çok felaket bir kaza yaptım.
Uy çok iyi drift.
Bayağı zaman kaybettim ha.
Geliyorum, biraz daha bekle.
Gelme.
Bekle şerefsiz.
Ayıp değil mi lan? Yavşak.
Yeah.
Ananın. Tamam.
Toparlama kardeşim, düş düş.
Ya. Kardeşim bu yandan var ya, ismini unuttum bak.
Wallride.
Heh. Ondan neden bir tane var ya? Ondan çok olanı atsaydın ya.
Açarız kardeşim ondan da.
İnşallah inşallah. Yarış bitti lan.
Ah ulan. Tam 10 saniye kalmış aramızda. Ay. Sana yaklaşmışım.
İşte ben çok felaket düştüydüm orada.
Ya noob ya.
Lan ne alaka ya?
İşte bu. <clears throat> Arkamdan yavaş gel.
Nasılsın, ne yapıyorsun?
İyiyim kardeş.
Geliyorum. Oğlum checkpoint nerede lan?
Biz harbi <laughs> malmışız kanka.
Kanka biz
<laughs> Sen harbi.
şakasız malmışız. Ben F çektim mesela. Ne aynısı oluyor yani.
Ya ne yapıyorsun birader, sal beni sal.
Kanka ben ne anladım bu işten? Ne anladın yurda gül.
Bu ne oğlum, gitmiyor lan bu.
Harbi ha. Beni geçen.
Ya sen açacağım öpe tüküreyim ben birader ya.
Kanka arkana bakmadın. Arkana bakaydın Allah Allah. Ya hayır aga bu gelmemeliydi.
<laughs> Ne yapıyorsun birader?
İyiyim birader, sen ne yapıyorsun?
Ben kaçtım. Ya sen şerefsizlik yapacaksın ya.
Yo.
Hızlı gel lan.
Geldim oğlum zaten. Eşek.
İnşallah aşağı düşersin.
Ulan sen de bir...
Bas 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 bas.
Ya kardeşim ben böyle haritaları nereden buluyorum ya? Hep güzel güzel mapler.
Ya güzel diyor bir de ya. Bir de utanmadan güzel diyor ya.
Güzel oğlum. <laughs> Arabaya şey olmadı ama alamadık bir
Ya <laughs> alamadan oradan düşsem var ya çok güzel olur ha.
Ben öyle olacaktı da son anda çevirdim.
Oğlum bu ne, son anda hızlandırıcı veriyor şerefsiz.
<laughs> Ya. İbne oyun kanka.
Oğlum araba gitmiyor.
Bu ne oğlum? Ben W'ye basmıyorum zannediyorum bazen ha.
Ben sadece W'ye basıyorum, araba uçuyor zaten. 130 kilometreye gördüm.
Ya şerefsiz.
<laughs> Oğlum sen dokunacaktım ya.
Oğlum çok korktum ya.
Ya <laughs> öyle korkuttun ha.
<laughs> Ama böyle benim karabasan gibi üstüme geliyordum.
Ya.
Hoş lan.
Oğlum ben nasıl aldım lan? Oha aldım ha.
Ben senin şansına tüküreyim. Ya <laughs> ya.
<laughs> Ya kanka ne yapıyorsun ya?
Of.
Aa buraya yavaşlatma koymuş. Neden?
Kaplumbağa deden.
Çünkü düşmeyelim diye ya. Oyun yapımı düşünüyor ya. Yapımcı bizi düşünüyor kanka. Biz niye böyle?
Yapımcının ben ta.
Hop kardeşim.
<laughs> Tamam tamam. Birader sakiniz, rahatız.
Adamın günahı ne?
Bak bak o sinsi gülüşe bak bak bak. Yallah lan.
Ya nasıl ya? Bu araba ne bu? Ha. Bu araba roket atsa falan var ya mük.
Gel bakalım. Gel bakalım birader.
Kanka checkpoint'i aldım.
Hoppala.
Alamadım. Ananı patladım.
<laughs> Geride gel işte bu işte bu.
Aa.
İntikam aslanım intikam.
Neyin intikamı ya? Ben sana vurdum mu?
Evet.
Bu arada sen sağa döndün ya. Ben yanlışlıkla şey oldu orada.
Bas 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 bas.
Bas lan bas. Kaç lan kaç. Kaç lan kaç. Yakalan ya lan.
Has.
Ya kanka böyle oyun mu olur?
Lan yürü lan yürü yürü yürü.
<laughs> Yavaşlama sakın. Yakalarsam alırım hakkını da.
Nah yakalarsın.
Ya o hız olmasa bir ihtimalle işte. Yani kardeşim bu oyunu yapan adam.
Oğlum bu araba niye hızlanmıyor ki bir anda?
Öyle kardeş.
Ve sen nasıl benim önüme geçtin?
Ne bileyim ben oraya. Rüzgar alan top.
Oğlum alana girerse ben. <laughs> Hayır ya vuramadım.
Ya yoluna. Köyüne kardeşim.
Ya ooo.
Kanka yetişemiyorsun ki zaten. Bas direkt.
Hayır oğlum tam vuracaktım, yavaşlatma verdi orada.
Ne yapayım? Oğlum otobüs geldi ya.
Ya nasıl ya?
Hadi bas bas bas.
Ya buraya buraya gel. Kardeşim akbil bastın mı?
Bastım komutanım.
Yalanınız. Ya buraya bu yavaşlatmayı çok şey ya.
Düt düt düt. Daha demin yapımcı bizi düşünüyor diyordum birader.
Ya düşünüyor da.
Ya bir sus, ne boş adamsın ya.
Çok düşünüyor herhalde.
Aşağı düştüm.
Yalancı.
Düştüm gerizekalı. Oğlum aşağı düşmeme rağmen senin öne geçiyorum. Ne mal adamsın. Lan.
Ne alaka?